Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Umut Aşar ve bugün akşam nasıl hile yapılır, yani oyunlarda nasıl hile yapılır onu göstereceğim. Şöyle bir saniye, ben hemen şu Happy Mod var ya, onu silip geliyorum. Yani bir şey yapacağım. Arkadaşlar bu arada o uygulama hile yapma uygulamasıydı. Neyse arkadaşlar ben hemen geliyorum, bir yere gideceğim. Su içip geleceğim. Sorun be. Evet arkadaşlar geri döndüm. Arkadaşlar şimdi buraya Google'a girecektik. Şöyle bir saniye. Google'da da hatta Chrome'da da var yani. Aynen. Aşağı buraya geliyorsunuz ve Happy Mod yazıyorsunuz. Boşluklu bir şekilde. Bakın arkadaşlar şuna tıklıyorsunuz, hemen göstereyim. Aşağı buna tıklıyorsunuz. Şu an gösterdim, ekranda çıkmıştır. Ona tıklıyorsunuz. Tıkladım ona. Arkadaşlar burada ama şey çok az yer kaplıyor. Yani 20 nokta değil mi? 9 MB mi ne kaplıyor? Gigabyte bile değil. MB 9. Arkadaşlar bir saniye, internet biraz kötü çekiyor, o yüzden hemen geliyor. Evet, aşağı açıldı. <laughs> Hop indir. İndirinize basıyorsunuz. Buradan izin ver. Bu arkadaşlar indiriliyor. Nasıl gösterebilirim? Bakın indiriliyor. Çıkacak burada. Hadi şerinizi. Ben bunu 2 dakikada yapıp geliyorum. Tabii siz. Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi yükleniyor. Bakın yükleniyor. Happy Mod gördüğünüz gibi. Uygulama yüklendi. Bir saniye. Buradan aça basıyorsunuz. İsterseniz siz buradan reklama basıp da çıkabilirsiniz. Fark etmiyor. Geliyorsunuz. Bir dakika, kayıt başladı mı? Ha. Şar geliyorsunuz buradan. Girmesini bekliyorsunuz. Bu girsin, ben geliyorum. Evet arkadaşlar açıldı. İlk girdiğinizde böyle reklam çıkabiliyor. Geliyorsunuz. Bak aşağı. Buradan böyle basıyorsunuz. Mesela şuradan hemen adı yazıyorsunuz. Mesela ne olsun? Roblox'ta sıkıntı oluyor. Roblox olmasın da. Mesela araba oyunu. Mesela ben yaptım yani. Oluyor. Bakın mesela Hill Radio yaptım. Hatta göstereyim hemen. Yaptım işte. O da indire basıyorsunuz. İndiriliyor. Şimdi reklam izlemesini izliyor. Oradan basıyorsunuz.
Sonra da şey oluyor işte. Giriyor. Diğer videomuzu da söyleyeyim mi bilmem, söyleyeyim hatta. Diğer videomuz Zoom'da nasıl link alınır? Bakın şurada hemen göstereyim. Arkadaşlarınız da ne bileyim böyle görüşmek için iyi olur yani. Ay dur. Ne kadar hepinizi seviyorum. Bay bay. Evet.